Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün çığlık maskemi tanıttım. On, ondan beş dakika geçti. O hala burada. Düzeltmedim onu. Perdesiyle perdesi de orada duruyor. Bu sefer de pandüflerimi tanıtıyorum. Pandüflerim ikiyi de çekeceğim. Bundan sonra bu videoyu kapattığımda sonra işte bunları Penti'den aldık.
Taksim
İsteyen varsa gidip alabilir. Uzak. İçi şöyle yün göstereyim. Yün. Altı şeyle. Diğeri de böyle. Diğeri de aynı. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Ve özellikle bunun e, iki bir yaşları için vardı. Yani üç beş yaş falan. Aranızda varsa öyle yaşlarda gidip Penti'den alabilirsiniz. Ama bu Espark'taki Penti'de.
Taksimci.
O yüzden bir de bu videoyu kapattığımda şey çekeceğim.
Taksimci.
iki ikiyi çekeceğim. Ondan sonra da işte üçüncüsünü çekeceğim. Çünkü bir tane daha var. Bende üç tane panduf var çünkü. Hadi. Bugünlük de bu videodan bu kadar. Videoda şu anda bir dakika oldu zaten. Yok, bir saat mi olmuş? Yok.
Bir dakika.
Bir dakika olmuş arkadaşlar. Bir saat sandım şey. Ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Maşallah.
Kapat.